Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele. Süper. İlk gol çok hızlı geldi. Alttan gol. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Kafa vuruşu geldi. Top direği yaladı.
Topu rakip kaleye yapamadığını çift gol kullanıldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kalesinde devleş. Bir değil, iki gol. Gol, gol. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Yukarıdan gol peşinde. Allah ne verdiyse savunuyor. Ters yön özel bir kafa ve gol. Çekişme hat. Sub-Zero misali kale buzlandı. Buz kale işini yaptı ve golü engelledi. Şansını kafayla denedi. Buz top kullan. Allah'ım gol. Oyuncu küçük kale kullandı. Üstten gol peşinde. Golü engelledi. Ve son bu top can yakıyor. Bu maçın sonucunu son saniye gol. Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir? Harika bir gol. Fark bomba kullanıldı. Bakalım beklenmedik an. Durum 4-4. Top kalenin oldukça üstüne düştü. İşte bu kadar. Maç buzladı. İyi kurtardı. Gol, gol, gol. Ve küçük kale kullanıldı. Oradan golü var. Aman Allah'ım gol, gol. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Güzel bir kafa. Top ağlarda ve gol. Güzel bir maç izliyoruz. Kafayla şut çıkardı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Şimdi işte gol. İşte gol. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vurdu. 90 saniye sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Havadan vurdu. Maalesef kendi kalesine gol attı. Top ağlarla buluştu. Kaleye baktı ve şut fileleri havalandırdı. Her şeyi kurtardı. Top dondu.
Maç şimdi 2-1. Hakem olay yerinde. Buz savaşı. Yine alt tarafa gol gol. Buz gibi bir gol. Direkt direğe vurdu ve gol. Şimdi top bombaya döndü. İyi vurursa gol olur. Gol gol gol. Rakibinin altından gol peşinde. Gol gol, top filelerde. Topu direğin dibine, gol geldi. Gol geldi. Müthiş karşıladı. Oradan golü var. Kafasıyla gol gol gol. Yerden gol arıyor. Gol! Artık kalan son 40. Allah'ım gol! Fark gittikçe açılıyor. İşte gol! İşte gol! Güzel şut. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Top direkten döndü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafayla topu uzaklaştırdı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Son 10 saniye. Gol, gol, top filelerde. Şansını üst taraftan deniyor. Şansını kafayla denedi. Maçta son anlar. Savunmaya çekildi. Maç sona erdi. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.